Tutku ve çekiciliğin birleştiği yer, İspanya'nın büyüsünü keşfetmek. İspanya. Sadece adı bile güneşin öptüğü kumsalları, ateşli flamenko dansçılarını ve tarihe tanıklık etmiş antik şehirleri çağrıştırıyor. Karlı Pireneler'den Costa del Sol'un güneşli kıyılarına kadar İspanya gerçekten de her şeye sahip bir ülke. İnsanlarının sıcaklığı efsane. İnanın bana, kendinizi hemen bir aile gibi hissedeceksiniz. Zengin bir kültüre ve tarihe sahip bir ülke. Önümüzdeki birkaç gün boyunca İspanya'nın en büyüleyici şehirlerinden bazılarında birlikte bir yolculuğa çıkacağız. Macera tutkunuzu, lezzetli yemeklere olan iştahınızı yanınıza alın ve İspanya'ya aşık olmaya hazır olun. İspanya'nın hareketli başkenti Madrid hem bulaşıcı hem de büyüleyici bir enerjiyle dolu. Geniş bulvarları, zarif parkları ve göz alıcı mimarisiyle bu şehir tam bir hanımefendi. Maceranıza şehrin kalbi olan Puerta del Sol'da başlayın. Sokak sanatçılarından arkadaşlarıyla buluşan yerlilere kadar bu hareketli meydan her zaman canlı. Oradan gösterişli tiyatroları ve Art Deco binalarıyla Madrid'in Broadway olan zarif Gran Via'da yürüyüşe çıkın. Prado Müzesi, Goya, Velázquez ve El Greco gibi İspanyol ustalarının başyapıtlarına ev sahipliği yapıyor. Sanatın tadını çıkardıktan sonra şehrin kalbinde yeşil bir vaha olan yakındaki Retiro Parkı'na gidin. Akşamları Madrid'in efsanevi gece hayatını deneyimleyin ve İspanya'da bir yaşam biçimi olan lezzetli küçük tabaklar olan tapasların tadını çıkarın. Katalonya'nın kozmopolit başkenti Barcelona, kalbinizi çalacak bir şehir. Dağlar ve deniz arasına kurulmuş olan Barcelona, duyular için bir şölen. Şehrin eşsiz mimari yapısı, tuhaf yapıları yerçekimine meydan okuyor gibi görünen Antoni Gaudi'nin dehasının bir kanıtı. İlk durağınız Gaudi'nin bitmemiş başyapıtı Sagrada Familia olmalı. Bir diğer Gaudi klasiği ise renkli mozaikler, kıvrımlı banklar ve göz alıcı şehir manzaralarıyla dolu tuhaf bir park olan Park Güell. Sokak sanatçıları, çiçek tezgahları ve kafelerle dolu hareketli bir yaya caddesi olan Barcelona'nın en ünlü bulvarı Las Ramblas'ta yürüyüşe çıkın. Dar, dolambaçlı sokakları ve gizli meydanlarıyla Barcelona'nın tarihi kalbi olan Gotik mahallesini mutlaka keşfedin. Barcelona'nın canlı mutfak ortamının tadına bakmak için taze ürünler, deniz ürünleri ve yöresel lezzetlerle dolu tezgahlarla duyular için bir şölen olan Boqueria pazarına gidin. Endülüs'ün başkenti Sevilla, tutku ve tarihin aktığı bir şehir. Burası ritmik el çırpmalarının ve gitarın duygusal ezgilerinin havayı doldurduğu flamenko'nun doğum yeridir.
Sevilla aynı zamanda mağribi sarayları, gotik katedralleri ve portakal ağaçlarıyla süslü, büyüleyici meydanlarıyla görkemli bir mimari şehridir. Sevilla'ya gitmişken sizi Sevilla'nın İslam geçmişine götürecek görkemli bir mağribi sarayı olan Alcazar'ı ziyaret etmeden olmaz. Otantik Sevilla'nın tadına bakmak için şehrin eski Yahudi mahallesi olan Santa Cruz mahallesinin labirent gibi sokaklarında kaybolun. Akşamları Sevilla'nın birçok tablaosundan birinde flamenko'nun büyüsünü yaşayın ve bu tutkulu sanat formuna yakından tanık olun. Sierra Nevada dağlarının eteklerine kurulmuş olan Granada, nefes kesen güzelliği ve tarihi önemi olan bir şehir. Burası dünyanın en önemli mağribi mimarisi örneklerinden biri olan görkemli bir saray ve kale kompleksi olan Alhambra şehridir. Süslü avlularında dolaşın, karmaşık çini işçiliğine ve alçı süslemelerine hayran kalın ve Generalife bahçelerinin dingin atmosferine kendinizi bırakın. Şehrin eski mağribi mahallesi olan Albaicín'in beyaz badanalı evleri, gizli meydanları ve Alhambra'nın göz alıcı manzaralarıyla büyüleyici Arnavut kaldırımlı sokaklarını keşfedin. Gerçekten otantik bir Granada deneyimi için Albaicín'deki geleneksel bir çay evine gidin ve mağribi esintili hamur işlerinin ve nane çayının tadını çıkarın. İspanya'nın üçüncü büyük şehri olan Valencia, eski dünya cazibesiyle modern yenilikçiliğin canlı bir karışımı. Akdeniz kıyısında yer alan Valencia, yıl boyunca hoş bir iklime sahiptir ve bu da onu güneş, kum ve kültür arayanlar için ideal bir destinasyon haline getirir. Dar, dolambaçlı sokakları, hareketli meydanları ve etkileyici gotik mimarisiyle şehrin tarihi kalbini keşfedin. Ardından Valencialı mimar Santiago Calatrava tarafından tasarlanan fütüristik bir kompleks olan sanat ve bilim şehrinde geleceğe adım atın. Valencia'ya gitmişken gerçek bir Valencia lezzeti olan şehrin en ünlü yemeği paella'yı tatmadan olmaz.